Medusa, Antik Yunan mitolojisinde önemli bir figürdür. Genellikle kadın bir yaratık olarak tasvir edilir ve saçları yılanlara dönüşmüş bir başı vardır. Bakışlarıyla insanları taşa çevirdiğine inanılır. Mitolojide kökeni ve hikayesi birçok farklı versiyonda anlatılır ancak en yaygın versiyonlar şunlardır. Medusa, Gorgonların biriydi. Gorgonlar, kötücül yaratıklar olarak bilinir ve Medusa onların en tanınmış olanıydı. Medusa, güzelliğiyle tanınan bir deniz perisiydi ancak Athena'nın tapınağında Poseidon ile birlikte olduğuna dair bir efsane yayıldı. Bu durum Athena'yı öfkelendirdi ve Athena, Medusa'yı cezalandırmak için onun saçlarını yılanlara dönüştürdü ve yüzünü korkunç bir hale getirdi. Bundan sonra Medusa, her bakanı taşa çeviren bir güce sahip oldu. Medusa'nın başı, Perseus adlı bir kahraman tarafından kesildi. Perseus, Athena'nın koruması altında Medusa'yı öldürmeye gönderildi. Tanrılar ona yardım etti ve Perseus, Medusa'nın yansımasına bakarak onu kesmeyi başardı. Böylece doğrudan bakmadan onun gücünü kullanabildi. Sonra kesik başını kalkanına koydu. Böylece Medusa'nın gücünü kullanarak düşmanlarını taşa çevirebilirdi. Medusa'nın hikayesi zamanla mitolojik bir sembol haline gelmiştir. Medusa, kadınlığı, güzelliği ve öfkeyi temsil edebilir. Aynı zamanda insanları olumsuz sonuçlara sürükleyen bir gücü temsil etmesiyle de anlam kazanır.